Evet, merhaba sevgili öğrenciler. Bugün ısı ve kütle transferi dersimizin ilk konusu olan giriş ve temel kavramlarla dersimize başlıyoruz. Öncelikle ısı transferi nedir tanımını yaparak başlayacağız. Önce tabii ısıyı tanımlamamız gerekiyor. Isı, sıcaklık farkının bir neticesinde bir sistemden diğer bir sisteme transfer edilebilen, aktarılabilen bir enerji türü bildiğiniz gibi. Isı transferi ise ısının sıcaklığı farklı iki ortam arasında transfer edilmesiyle, aktarılmasıyla ilgilenen bilim dalı. Isı transferinin miktarıyla olduğu gibi esas olarak hızıyla da ilgileniyor ısı transfer bilimi. Şimdi ısı transferine baktığımızda ısı transferi her zaman bir sıcak ortamdan bir soğuk ortama transfer olur. Her zaman sıcak ortamdan soğuk ortama transfer olur. Mesela soğuk bir suyu odaya koyduğumuzda soğuk su ısınmaya başlar. Sıcak odadan soğuk suya ısı transferi olur. Ya da sıcak bir suyu soğuk bir buzdolabına koyduğumuzda sıcak sudan buzdolabına doğru, buzdolabının iç hacmine doğru bir ısı transferi gerçekleşir. Ne kadar sürer bu ısı transferi? İki sistemin de sıcaklığı eşit olana kadar sürer. Yani her iki ortamın sıcaklığı aynı olunca, eşit olunca ısı transferi sona erer. Artık ısı transferi gerçekleşmez. Isı transferi insan hayatı ve doğanın her yerinde her an gerçekleşir. Bunu buraya koyduğumuz örnek şekillerde görebilirsiniz. Her an ve her yerde ısı transferi mevcut dünyada. Gerek ısı transferi gerekse termodinamiğin ilgisinde ısı enerjisi bulunuyor. Bunların temel farklılıklarına değinmek istiyorum şimdi. Isı transferi ve termodinamik arasındaki temel farklılık. Isı transferinde bir denge durumundan bahsedemeyiz. Bir denge olursa ne olur? Sıcaklıklar birbirine eşit olur. Sıcaklıklar birbirine eşit olursa ısı transferi gerçekleşmez. Yani ısı transferinde ısıl dengesi bozulmuş sistemler olmak zorunda ki ısı transferi gerçekleşsin. Termodinamikte ise bir denge durumundan diğer bir denge durumuna geçişten bahsediyoruz. Bu birinci fark. İkincisi, ısı transferi hız ile ilgileniyor. Yani ne kadar sürede sistem ısır, ne kadar sürede sistem soğur, bunlara cevap arıyor. Isı transferi ise temelde transfer olan ısının miktarı ile ilgileniyor. Yani ısı transferinin hızıyla ilk etapta ilgilenmiyor. Esas ilgisi ısı transferinin miktarı. Örnek verelim, bir kahveyi aldık, oda sıcaklığında masaya koyduk. Kahvenin oda sıcaklığına soğuması ne kadar sürer dediğimizde bu ısı transferinin görevi. Termodinamiğin görevi kahveyi aldık, oda sıcaklığına gelmesi için ne kadar miktarda kahveden ya da fincandan odaya ısı transfer olması gerekir. Ne kadar miktarda ısı transfer olması gerekir. Aradaki temel farkı bu şekilde örneklendirmiş oluyoruz.
Evet, mühendislikte ısı transferine baktığımız zaman çok sayıda ekipmanın ısı transferinde ısı transfer çözümlemesi yapılarak tasarlandığını görüyoruz. Nedir bunlar? Isı değiştiriciler, kazanlar, ısıtıcılar, soğutucular, yoğuşturucular, güneş kolektörleri, radyatörler. Temelde çok farklı ekipman olmasına rağmen uygulamada karşılaştığımız ısı transfer problemi cinsi iki tane. Bunların birincisi ısı transfer hızı hesaplama, ikincisi boyut hesaplama. Isı transfer hızı hesaplama durumunda elimizde var olan sistemde bilinen bir sıcaklık farkı için ısı transfer hızını hesaplamaya çalışıyoruz. Boyut hesaplamada ise belirli bir sıcaklık farkı için, bilinen bir sıcaklık farkı için yine bilinen bir ısı transfer hızında bu ısı transfer hızını sağlayacak sistemin boyutunu hesaplamaya çalışıyoruz. Bu sistemleri araştırırken, hesaplamaları yaparken iki yöntem uygulayabiliriz. Bu yöntemlerin birincisi deneysel, ikincisi analitik yöntem. Deneysel adı üstünde istenen niceliğe neye ulaşmak istiyorsak bunu gerçek bir sistemde, fiziksel bir sistemde deney ve ölçümlerle belirliyoruz. Analitikte ise ne yapıyoruz? İstediğimiz niceliğe çözümleme ve hesaplama yaparak ulaşmaya çalışıyoruz. Her iki yöntemin de birbirine göre avantaj ve dezavantajları mevcut. Örneğin deneysel sistemde gerçek sistemi incelediğimiz için kabullerden gelecek hata yok, söz konusu değil. Tabii ki sistemi, deney sistemini düzgün kurduğumuzda ve deneysel hatayı yapmadığımızda. Deneysel hata olursa gerçek sonuca ulaşmamız da bir miktar zedelenecek. Dezavantajları neler? Deneysel sistem kurulması çoğu zaman zaman alıcı, pratik değil, çok kolay değil, pahalı ve özellikle çok büyük ve kompleks sistemlerde bazen uygulanamaz. Analitik sistem ise hızlı ve ucuz. Çünkü bize gerekenler nedir? Tabiri caizse en kaba şekilde kalem, kağıt, hesap makinesi. Bunlar elimizde oldu tabii ki kaynaklarımız. Bunlar olduğu sürece hesaplamamız son derece kolay. Burada da dikkat edilmesi gereken nokta yaptığımız varsayımlar, yaptığımız kabuller, uyguladığımız yaklaşım, sistemi idealleştirme derecemiz elde edeceğimiz sonuçların gerçek sonucu olan yakınlığını belirliyor. Ne kadar çok kabulde bulunursak elde edeceğimiz sonucun gerçek değerden uzaklaşması söz konusu. Mümkün olduğunca az kabul gerçekleştirerek yapmamız gerekiyor. Ya da yaptığımız idealleştirmelerin gerçekten uygulanabilir olduğundan emin olmamız gerekiyor. Evet, özellikle ısı iletiminde matematiksel modellemeden çok faydalanacağız. Bu yüzden modellemeye de bir bakalım. Önce sorunu, problemi anlamamız gerekiyor. Dolayısıyla problemi, var olan fiziksel problemi araştırıyoruz. Daha sonra bu olayı, bu problemi içindeki tüm değişkenleri, bu olayı etkileyen, problemi çözebilecek tüm değişkenleri tanımlıyoruz, belirliyoruz. Bu değişkenlerin birbiriyle olan ilişkilerini belirliyoruz ve bu ilişkiler için mevcut ve uygun olan kabulleri yapıyoruz. Tabii ki İlgilendiğimiz değişkenlerle ilgili kanun ve ilkeler çerçevesinde problemi, olayı matematiksel bir şekilde formüle ediyoruz. Diferansiyel denklem olması gerekiyor. Diferansiyel denklem. Diferansiyel denklem neden? Birazdan söyleyeceğim. Diferansiyel denklemi de daha sonra ne yapıyoruz? O probleme has, o probleme özgün sınır ve başlangıç şartlarını kullanarak, koşullarını kullanarak çözümlüyoruz. Evet. Diferansiyel terimi. Diferansiyel, neden diferansiyel denklem halinde yapıyoruz? Önce diferansiyel neydi onu hatırlamamız gerekir. Diferansiyel terimini biz ölçülemeyecek kadar küçük bir değişimi belirtmek için kullanıyoruz. Değişkenlerde seçtiğimiz artış ya da azalış ne kadar küçük olursa, ne kadar az olursa, yani ölçülemeyecek kadar küçük bir değişim olursa tanım o kadar genel ve doğru oluyor. Yine dikkat edeceğimiz bir nokta, az önce de söyledik. Matematiksel modeli çözümlerken elde ettiğimiz sonuçlar bizim diferansiyel denklemi türetirken yaptığımız kabuller, yaklaşımlar ölçüsünde hassas sonuçlar verir. Bu yüzden çok fazla kabul yapmayacağız. Yaptığımız kabullerin gerçeği yansıttığına, o sistemi yansıttığına emin olacağız. Önemli. Şimdi enerji türlerine bakalım. Temel olarak enerjiyi 8 temel grupta inceleyebiliyoruz. Nedir bunlar? Isı, mekanik, kinetik, potansiyel, elektrik, manyetik, kimyasal ve nükleer enerji. Enerjinin uluslararası birimi jül ya da kilojül. Fakat kalori birimi de oldukça sık kullanılıyor. Toplam enerjinin tanımıyla devam ediyoruz. Toplam enerji dediğimizde biz bir sistemde bulunan tüm enerji türlerinin toplamına toplam enerji diyoruz. Bir sistemde bulunan enerji türlerinin toplamına o sistemin toplam enerjisi denir. Büyük E harfiyle gösteriyoruz. Notasyonumuz önemli. Büyük E harfi miktar olarak toplam enerji, küçük e harfiyle gösteriyorsak birim kütle başına toplam enerjiden bahsediyoruz. Büyük harf olursa toplam miktar, küçük harf olursa birim kütle başına miktardan bahsetmiş oluyoruz. Önemli. Bu notasyona ders boyunca sadık kalacağız. O yüzden aklımıza yazalım. İç enerji dediğimizde iç enerji sistemin moleküler yapısıyla ilgilidir. Moleküler hareketliliğinin derecesiyle bağlantılı olan mikroskopik enerjileri yansıtır. Mikroskopik enerji. Bir sistemin sahip olduğu tüm mikroskopik enerji türlerinin toplamına biz o sistemin iç enerjisi diyoruz. Mikroskopik düzeydeki enerjilerin toplamına o sistemin iç enerjisi diyoruz. Büyük U harfiyle gösteriyoruz. Küçük U harfi olursa az önceki gibi birim kütle başına iç enerjiden bahsetmiş olacağız. Tam doğru olmasa da olayı anlayabilmek için şu benzetmeyi yapabiliriz. İç enerjiyi moleküllerin kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamı olarak düşünebiliriz. Bu şekilde görebiliriz olayı anlayabilmek için. Bu şekilde düşündüğümüzde bir sistemin iç enerjisinin moleküllerinin kinetik enerjisiyle ilgili olan kısmına duyulur enerji ya da duyulur ısı diyeceğiz. Şimdi hemen bir soru soralım. Bu kısmını iyice kafamıza yazmak için. Bir sistemi ısıttığımızda o sistemin iç enerjisi nasıl değişir? Ya da bir sistemin ısıtılması o sistemin iç enerjisini nasıl etkiler dediğimizde hemen şunu düşüneceğiz. Sistemi ısıtıyorsak ne olur? Moleküller ısındığı için hızlanmaya başlar. Moleküller hızlandığı için moleküllerin ortalama hızı da artmaya başlar. Yani ne olmuş oluyor? Moleküllerin kinetik enerjisini arttırmış oluyoruz. İç enerji moleküllerin kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıydı. Bu şekilde düşünebilirdik. Dolayısıyla moleküllerin kinetik enerjisi arttıysa o zaman ne olmuş oluyor? Moleküllerin kinetik enerjisi arttığı için ısıtılan sistemin iç enerjisi de artmış oluyor. İç enerji aynı zamanda sistemin moleküller arası kuvvetleriyle ilişkili. Bunu da bilmemiz lazım. Nedir moleküller arası kuvvetler? Molekülleri bir arada tutan, molekülleri birbirine bağlayan kuvvetlerdir. Bu kuvvetler, moleküller arası kuvvetler katılarda en kuvvetli, gazlarda ise en zayıftır. Bunu şekil üzerinde net bir şekilde gösterecek olursak katıda moleküller birbirine bağlı sıkı bir şekilde. Çünkü moleküller arası kuvvetler en kuvvetli halde. Bu moleküller arası kuvvetler zayıfladığında, biraz mesafe açıldığında moleküller arasında sıvı moleküllerini görüyoruz burada. Daha da zayıflaşırsa moleküller arası kuvvetler gaz fazını görüyoruz. Gaz fazının temsilini görüyoruz en sağda. Eğer biz yeteri kadar enerji verebilirsek moleküller arası kuvvetleri, yani moleküller arası bağları kopartabiliriz ve aradaki mesafeyi açıp faz değişimini sağlayabiliriz. Bir sistemin faz durumu ile ilgili enerjisine gizli enerji ya da gizli ısı ismini veriyoruz. İç enerji türlerini yavaş yavaş sayıyoruz. Bir molekülün atomik bağlarla ilgili iç enerjisine ise kimyasal enerji ya da bağ enerjisi ismini veriyoruz. Atomun kendi çekirdeğinin içindeki bağlarla ilgili iç enerji ise nükleer enerji olarak isimlendiriyoruz.